AKINSOFT sanal pazarlar entegrasyonu, GittiGidiyor entegrasyonu için API bağlantısı nasıl yapılır onu göstereceğim. AKINSOFT sanal pazar panelinizde bulunan GittiGidiyor ayarlar butonuna tıklıyoruz. Aktiflik ayarınızı aktif hale getiriyoruz. API bağlantısı için 4 adet parametre almanız gerekiyor. Bunlar sırasıyla API Key, API Secret, Role Name ve Role Pass parametreleri. Bu parametreleri edinmek için GittiGidiyor mağaza panelinize giriş yapmanız gerekiyor. Giriş yaptıktan sonra sol alt kısımda yer alan API API anahtarları kısmına gelerek yeni API anahtarı almak için tıklayın butonuna tıklamanız gerekiyor. Role name ve role pass parametresi mağazanızda zaten daha önceden tanımlanmış GittiGidiyor tarafından bir değerlerdir. API key ve API secret parametrelerini de almak için yeni API anahtarı almak için tıklayın butonuna tıklıyoruz. Burada uygulama adı ve uygulamanızın açıklaması soruyor. Buraya herhangi bir veri girebilirsiniz. Herhangi bir zorunluluk vesaire değeri yok. Şu şekilde oluşturarak gönder diyerek iki adet parametreyi de bu şekilde edinebilirsiniz. Almış olduğunuz 4 adet parametreyi AKINSOFT panelinizdeki ilgili alanlara kopyalamanız gerekmektedir. 4 parametreyi de yazdıktan sonra sırasıyla diğer ayarlarınızı tamamlamalısınız. Ürün formatı, GittiGidiyor'da birden fazla ürün formatı var. Eğer diğer sanal pazarlardaki ürünlerinizin satış formatları gibi satmak istiyor iseniz dükkan ürününü seçmeniz gerekiyor. Ürün durumu, yine birden fazla ürün durumu mevcut. Eğer ürünleriniz sıfır ise sıfır olarak seçebilirsiniz. Ürün satış süresi, dükkan ürünü seçtiğimiz için 30 gün ve katları şeklinde bir seçim yapmanız gerekiyor. 12 ay boyunca listelensin istiyorsanız 12 ayı seçebilirsiniz. Kargo ücretini kim öder kısmında yine alıcı öder ve satıcı öder seçeneklerinden birini seçmeniz gerekiyor. Alıcı öderi seçmeniz durumunda ürünlere dair sabit kargo ücretiniz ne kadar ise bu değeri 50 kuruş ve katları olacak şekilde yazmanız gerekli. Ürünü hangi ilden gönderecekseniz yine il seçimi yapmanız gerekiyor. Kargo gönderim alanı kısmı yine sadece bulunduğunuz şehre özel bir kargo yapınız var ise şehir içini seçebilirsiniz. Aksi halde tüm Türkiye'yi seçmeniz gerekiyor. Kargo gönderim süresi aynı gün, ertesi gün, 2-3 gün içinde, 3-7 gün içinde ve 15 gün içinde olacak şekilde düzenleyebilirsiniz. Ürünlerinizi satışa açtıktan sonra kargo gönderim süresini değiştiremiyorsunuz. Bunu ilk ürün gönderiminde dikkat etmeniz gereken bir ayardır.
Gönderim saati aynı gün ise bir kargo saati seçmeniz gerekiyor. Kargo firması alanında da yine birden fazla kargo seçebilirsiniz. Burada GittiGidiyor sisteminde tanımlı olan kargo listesi mevcuttur. Herhangi en az bir kargo seçimi yapılacak şekilde seçim yaparak genel ayarlarınızı kaydet diyerek tamamlamalısınız.